Büyük taht salonunda İmparator Imloth geniş ve gösterişli tahtına yaslanmış oturuyordu. Bir zamanlar savaş meydanlarında cesaretiyle nam salmıştı. Fakat şimdilerde o eski savaşçının yerine saray entrikalarının gölgesinde kalan hareketsiz bir hükümdar almıştı. İri yapılıydı. Fakat vücudu kaslardan çok rahat bir yaşamın getirdiği ağırlığı taşıyordu. Kelliği alnını daha da geniş gösteriyor, pürüzsüz cildi özel yağlarla sürekli bakıma alındığını ele veriyordu. Ancak asıl dikkat çeken gözleriydi. Yorgun, kayıtsız ve eskisi kadar keskin olmayan gözler. Onun aksine tahtın hemen yanında oturan İmparatoriçe Selmira etrafı dikkatle süzüyordu. Zarif, uzun boylu bir kadındı. Yüz hatları keskin ama yumuşak bir ifadeye sahipti. Cildi gün ışığında parlayan porselen gibi pürüzsüzdü. Uzun, örgülü saçları ince kızıl renkle süslenmişti. Başkalarında asaletin ve zekanın yanı sıra derin bir şefkat dokunuyordu. Saraya dolan halkın uğultusu giderek yükselirken İmparatoriçe Selmira derin bir nefes aldı. Bugün yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda bir anne olarak halkının karşısına çıkıyordu. Kapının önünde sırtları çelik zırhlarla kaplı iki muhafız kalabalığı dikkatle süzüyor, sırayla içeri alıyordu. İlk konuşma hakkı kazanan yaşlı bir çiftçiydi. Adamın beli yılların yüküyle bükülmüştü. Elleri nasırlı, yüzü güneş yanıklarına ve derin kırışıklıklarla doluydu. Üzerindeki keten tunik, zamanın ve emeğin izlerini taşıyor, ayaklarındaki kaba deriden yapılmış çarklar neredeyse parçalanmak üzereydi. Ağır adımlarla ilerleyip titrek bir hareketle diz çöktü. Başını eğerek saygıyla selam verdi. Kırık dökük ama kararlı bir sesle konuştu. Majesteleri, malumunuz tarlalarımıza haruç böcekleri bastı. Mahsullerimiz kurudu. Vergileri ödeyemez hale geldik. Eğer biraz daha zaman tanırsanız... İmparator Imloth gözlerini hafifçe kıstı. Her yıl bu tür şikayetleri duyardı. Bir hükümdar olarak vergi toplamanın ertelenmesini hoş karşılamazdı. Ancak doğrudan bir karar vermekten de kaçınırdı. Yavaşça tahtına yaslandı, parmaklarını tahtın kolçağında gezdirerek düşünceli bir ifadeyle sessizliğini korudu. İmparatoriçe Selmira ise hiç tereddüt etmeden konuştu. Başkent tahıl ambarları dolu. Sayın Valiye emir gönderelim. En azından bu kışı atlatmaları için destek sağlansın.
Imloth hafifçe başını salladı. İçten içe Selmira'nın pratik zekasına hayrandı. Ancak hiyerarşi gereği önce onun konuşması gerekirdi. İmparatoriçenin hızlı karar vermesi hoşuna gitmemişti. Tarım konusundaki uzman memurlara danışarak bir karar almanın daha akli olduğunu düşünüyordu. Yine de halkın önünde tartışma çıkarmak istemedi. "Öyle olsun," dedi kısa bir duraksamanın ardından. Sesi saray duvarlarında yankılanan kararın kesinliğini mühürledi. Yaşlı adam sevinçle eğildi. Gözleri minnettarlıkla parladı. Titrek bir sesle dualar mırıldanarak teşekkür etti ve yavaş adımlarla salonu terk etti. Ancak bir sonraki gelen onun aksine öfke ve hiddetle doluydu. Genç adam kalabalığı dirsekleriyle yara yara içeri adım attığında salonun havası bir anlığına değişti. Gözlerden gizlenemeyen bir şey vardı üzerinde. Yorgunluğun kabuk tuttuğu ama hala dimdik duran bir beden. Kirli tunik, yağmurla karışmış tozun katılaştığı çizmeler ve taranmaktan umudunu kesmiş saçları onun kökenini ele veriyordu. Sıradan bir köylü. Ama sıradan olan yalnızca giysileriydi. Zira gözleri korkunun zıttıydı. Kızgınlıkla değil, meydan okuyarak bakıyordu. O bakışlarda ezilmişliğe boyun eğmeyen bir irade kıvılcımı vardı. Bir zinciri kırmak üzere olanın bakışı gibi. İçeri girişi sessizdi ama salondaki soyluların fısıltıları bir taş gibi suya düşüp halkalar oluşturuyordu. Altın varaklı sütunların arasından yükselen bu mırıltılar mermer zeminde yankı buldu. Tavanın yüksekliğinde asılı duran demir avizeler bile sanki anın ağırlığıyla biraz daha sarkmıştı. İmparator Imloth göz uçlarıyla geleni süzdü. Yüzüne bir gölge indi. Hoşnutsuzlukla örülmüş bir maske gibi. Altın işlemeli koyu mavi cübbesinin içinde kıpırdamadan oturdu. Yalnızca dudaklarının kenarı küçümseyici bir titremeyle gerildi. Böyle bir mahlukun sarayına ayak basması bile başlı başına bir hakaretti ona göre. Imloth'un yüzünde oluşan o kısa ve donuk tiksinti sadece giysilere ya da çamura değildi. Bu yabancının saraya herhangi bir hazırlık yapmadan, en azından temiz bir gömlek bile giymeden çıka gelmesi affedilemez bir küstahlıktı onun gözünde. Zira imparator için kıyafet yalnızca örtü değil, aynı zamanda bir selamdı ve bu genç açıkça selam vermeyi reddediyordu. İmparatorun solundaki siyah mermer sütuna yaslanmış yaşlı danışman, genç adamın aceleci adımlarını izlerken kaşlarını çattı. Saray protokolüyle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir adımlaydı bu. Ayak sesleri bile kurallara baş kaldırıyordu. Genç adam tahtın birkaç adım önünde durduğunda nefes alışverişi henüz düzene girmemişti. Göğsü hafifçe inip kalkıyordu. Ellerini iki yana sarkıtmıştı ama parmakları farkında olmadan bükülüp açılıyordu. İçinde bastırılmış bir öfke dalgası vardı ama hala dizginleniyordu. Belki korku değildi bu ama en az onun kadar güçlü bir duygu. Belki de çaresizliğin yonttuğu bir cesaretti. İmparator ona dik dik baktı. Gözleri zehir gibi keskindi. Doğrudan İmparator Imloth'un gözlerine dikti bakışlarını ve sesini yükselterek konuştu. Babam köy ağasının askerleri tarafından haksız yere zindana atıldı. Bir köylü olarak doğduğumuz için mi adalet bizden esirgeniyor?
Salonda kısa bir sessizlik oldu. Birkaç danışman başlarını kaldırırken muhafızlardan biri hızla ileri atıldı. Adamın küstahlığını cezalandırmak istercesine. Ancak Selmira elini hafifçe kaldırarak durmalarını işaret etti. İmparatoriçe gözlerini genç adama sabitleyerek hafifçe öne eğildi. Dudaklarının kenarında belli belirsiz bir kıvrım vardı. Ne tam bir tebessüm ne de alay. Yalnızca yılların getirdiği soğukkanlı bir merak. Salonda hüküm süren gergin havaya rağmen sesi bir ipek gibi yumuşak ama içinden gizli bir keskinlik taşıyordu. "İsminiz nedir beyim?" diye sordu. Sözleri kadife perdenin arasında süzülen rüzgar kadar dingin ama derinlikliydi. Sanki yalnızca cevabı değil, cevap veriş şeklini de tartıyordu. Gözlerinde zırh gibi örülmüş bir zarafetin ardına gizlenmiş dikkatli bir sorgulayıcılık vardı. O an yalnızca kim olduğunu değil, ne olduğunu da öğrenmek istiyordu. Genç adam göğsü inip kalkarken bile dimdik duruyordu. Gözlerini bir an bile kaçırmadan sadece imparatora baktı. Çenesi çökmüş, elmacık kemiklerinin altında gölgeler uzanmıştı. Ama gururdan doğan bir sertlik vardı göz altlarında. "Ben Çukurtepe köyünden Almont'un oğlu Ertan" dedi. Sesi beklenmedik bir kudret taşıyordu. Taş duvarlarla çarpıp geri dönen yankısı kasabanın içinde bir ürperti dalgası yarattı. Cübbesi yerleri süpüren yaşlı danışman hemen elindeki koyu deri kaplı sicil defterini açtı. Parmaklarını sayfalar arasında telaşla gezindirdi. Parşömenin taşırtısı salondaki fısıltıların üzerine tırmanarak yankılandı. Sarayda saatler gibi işleyen düzenin içinde bu küçük gecikme herkesin sinir uçlarını gergin bir tel gibi çekti. Adamın kim olduğunu belirlemek birkaç dakikayı aldı. Bu süre zarfında muhafızlar genç adamın etrafında içgüdüsel bir çember oluşturdu. Birkaç adım geri çekilmişlerdi ama elleri kılıç kabzalarında hazır bekliyordu. Danışman sonunda başını kaldırdı, gözlüğünün burnunu ucuna yukarı itti, sesi yorgundu. "Majesteleri, kayıtlar burada. Almond hırsızlıktan yargılanmış. Fakat" bir an durdu, dudaklarını ısırdı. "İfadeler çelişkili görünüyor. Şahitlerin anlattıkları birbiriyle örtüşmüyor." Kimi soylular başlarını çevirip birbirlerine baktılar. Fısıltılar yükseldi. Yaldızlı ipeklerin içinde bir tedirginlik kıpırdandı. Imloth içini çekerek genç adama döndü. Halkın dertleri yıllar önce olduğu kadar ilgisini çekmiyordu artık. Ancak yine de olayın büyümesini istemedi. Sert ama da adil bir ifadeyle konuştu. "Eğer babanın suçsuz olduğuna inanıyorsan sana bir haftalık süre veriyorum. Onun kefili olacak bir bey ya da soylu bulursan davası tekrar bu sefer benim şahsi hakimlerimden biri tarafından incelenecek. Benim hükmümde kimse adaletsizliğe uğramaz. Tanrılar tarafından kutsanmış bir hükümdarım ve adalet benim gölgemle şekillenir." Genç adam bir an duraksadı. Gözleri şüpheyle parladı. Parmakları istemsizce yumruk haline gelirken yüzündeki öfke dalgalandı. Dudakları titredi. Sanki söylemek istediği bir şey vardı ama dili tutulmuş gibiydi. Bir anlığına imparatora meydan okumak ile sessizce geri çekilmek arasında gidip geldi.
Sonunda derin bir nefes aldı ve başını eğdi. Dizlerinin hafifçe bükülmesi onun teslim oluşunu değil, kendini tutuşunun göstergesiydi. Arkasını dönüp salonun kapısına yöneldiğinde omuzlarındaki gerginlik tüm salona yayıldı. Kapıyı her adımında geride bıraktığı öfke ve umutsuzluk ağır bir yük gibi sırtına biniyordu. Genç adam saraydan çıkarıldığında ardında gerilmiş yay gibi bir sessizlik bıraktı. Taş sütunların arasına sinmiş fısıltılar gölgelerin içinde ürkekçe kıvrılıp kayboldu. Kalabalığın yüzlerinde aynı soru vardı. Kimdi o? Ve nasıl olmuştu da bu kadar yakına gelebilmişti? Tahtın üzerinde oturan İmparator Imloth başını sağa çevirmeden yalnızca sağ elini kaldırdı. Zarif ama mutlak bir hareketti bu. Bir kralın öfkesini bağırmadan da ifade edebildiği, sükunetle kesen bir işaret. Parmakları içe kıvrıldı ve hemen ardından saray danışmanlarının gölgelerinin içinden sessizce öne çıktılar. İlk adımı atan Brion Triala oldu. Yaşı altmışı geçmişti ama hala iri yapılıydı. Omuzları geniş, beli kalındı. Uzun ve dalgalı, kül grisi saçları sırtına dökülüyordu. Sakalı ise yağlı merhemle taranmış gibi muntazamdı ama zamanın bıraktığı beyaz teller saklanamazdı. Brion'un yüzü sert çizgilerle oyulmuş gibiydi. Tıpkı yıllar önce dağ geçitlerinden kırılmış taş yığınları gibi. Bordo işlemeli cübbesinin omuzlarına siyah kürk dökülüyordu. Kumaşın ağır dokusu her adımında hafifçe fışırdıyordu. Gözleri derin ve puslu ama dikkatle bakıldığında orada donuk görünen bir zekanın kıpırtısı vardı. O yıllarca kararlarının yükünü taşımış, imparatorluğun siyasetini kanla yoğurmuş bir aklın taşıyıcısıydı. Ardından saray baş danışmanı Hinlor Volde geldi. Brion'un aksine narin yapılıydı. Uzun boylu ama inceydi. Neredeyse bir gölge kadar sessiz. Yüzü solgun, kaşları ince ama belirgindi. Dudakları sanki hep bir düşüncenin eşiğinde kıpırdıyor gibiydi. Gözleri koyu kestane renginde ve sürekli kıpır kıpırdı. Her şeyi izleyen, her detayı tartan bir zihin vardı o bakışlarda. Cübbesi diğer baş danışmanlardan kadar gösterişli değildi. Gri ve siyahın solgun tonları içindeydi ama yakasında asılı olan mühür onun sarayda nasıl bir ağırlık taşıdığını haykırıyordu. Parşömen kokusu, mürekkep lekeleri ve eski kitapların küf kokusu. Tüm bunlar Hinlo'nun üzerinde eksik olmayan bir auraydı. O kelimelerle kesen bir bilinciydi. İkisi imparatorun birkaç adım önünde durup başlarını eğdi. Mermer zemine vuran adımları durmuştu ama salon hala onların ağırlığını taşıyordu. Imloth on, onları süzdü. Yüzü duygudan arınmıştı ama gözlerinin derinliğinde kaynayan bir huzursuzluk vardı. Sessizliği ilk bozan oydu. Nasıl oldu bu? Brian başını hafifçe kaldırdı. Kalın kaşlarının altında sıkışmış gözleriyle doğrudan imparatora bakmadı. Onun yanına boşluğa odaklandı. Bu itaatin ve suçluluğun saray usulüydü. Majesteleri, isim listede yoktu. Ancak biri içeriden destek vermiş olabilir. Protokolü atlatmış olmalı. Hinlor söz kesmeyecek kadar bekledi, ardından hafif bir baş eğmeyle konuştu. Bu sıradan bir sızma değil efendimiz. Amaçsız da değil. Böylece bir cesaret, yalnızca arkasında gölgeler varsa mümkündür.
Imloth yerinden kıpırdamadı. Ama parmak uçları tahtın kolçağında yavaşça kıvrıldı. Bu onun öfkesini dışa vurduğu tek işaretti. Halk günlerinin anlamını biliyorsunuz dedi kısık ama tok bir sesle. Hazırlık, denge ve görkem. Her şey kontrol altında görünmeli. Bugün biri bu düzenin içine pis bir taş attı. O taş nereden geldi öğrenin. Brian başını eğdi. Sesi yorgun ama dirençliydi. Emredersiniz. İlk olarak iç güvenlik zincirini gözden geçireceğim. Hilnor ise biraz daha temkinli konuştu. Ve ben o gencin geçmişine kazıyacağım. Her adıma, her gölgeye bakacağım. Bu yalnızca bir ihmal değilse... Durdu. Gözleri bir anlığına daha karanlığa bir düşünceye daldı. Bu, sarayın duvarları düşündüğümüzde daha ince olabilir. İmparator başını geriye yasladı. Salonun ağır havasına avizelerin zincirleri çatırdayarak sallandı. Derin bir nefes aldı, ardından tek bir kelime söyledi. Başlayın. Ve bu sözle birlikte Brion'un cübbesi bir kaya gibi dalgalandı. Hinlo'nun ayak sesleri tekrar gölgelere karıştı. Sarayın damarlarında yeni bir sessizlik dolaşıma girmişti. Ama bu kez içinde kan vardı.